Biz, ben buradan e, Cumhurbaşkanı'na çağrı yapmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, siz ekonomist değilsiniz. Siz bu ülkenin Cumhurbaşkanısınız. Her ay Merkez Bankası'nın başkan ve yardımcılarını değiştiriyorsunuz. Daha çok değiştireceksiniz. Bu ülkede üretim olmadan, bu ülkede sanayi, fabrikanın kilitleri sökülmeden, açılmadan, bu özelleştirme volümünden, filminden dönülmediği sürece her geçen gün daha çok fakirleşiyoruz. Biz Umut Partisi olarak ve o havuz medyasının göstermediği halka tüm küçük partiler olarak ekonomiyi düzeltmek için biz hazırız. Yalnız biz bir belediye başkanını çağırıp seksen bir vilayetin belediye başkanına sen hazine arazilerinde tarım ve hayvancılık yaparsın, yapacaksın. O ilin yeteceği gıda ve hayvancılık ürünlerini üreteceksin dediğimiz zaman önümüz kesilmeyecek. Her ilde kurduğumuz fabrikatı, fabrikanın bacasının tüttürülmesi önlenmeyecek. Eğer biz, biz para sisteminin değiştirilmesini önümüzde kapitalist sistem çıktığı zaman kapitalist sisteme hop kardeşim bizim vatanımızın, milletimizin ekonomik sorun sıkıntıları var. Bizim bunları ortadan kaldırmamız lazım. Biz sizin borç ve faiz tuzağınızdan kurtulacağız diyecekse biz hiçbir karşılık beklemeden ülkenin içinde bulunduğu tüm ekonomik sıkıntıları çözmeye hazırız. Çok basit. Çok basit bu ülkenin sorun sıkıntılarını çözmek. Bir ülkeye hizmet etmek için Fatih Bey öyle profesör, bilim adamı falan olmanıza gerek yok. Vatanı, milleti seveceksiniz. Vatanın, milletin aleyhine bir işe girmeyeceksiniz. En iyi profesör, en iyi bilim adamı da sizsiniz. Bugün yirmi yıldır siyasi parti genel başkanlarına bakın. Hükümetinden muhalefetine. Ya madem ortak gayeniz bu memleketin selahiyeti, ülkenin huzuru, milletimizin geleceği, neden bir araya gelip ülkenin sorun ve sıkıntılarını çözemiyorsunuz? Niçin? Biz ayrışmamamız lazım. Balığı baştan kokutmamamız lazım. Birleşmemiz lazım. Halkımız için, çalışmak için elimizden gelen tüm gayreti göstermemiz lazım. Fatih Bey, çok zor günler geçiyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.